60. yıl Süper Kupa karşılaşmasında sizlerle birlikteyiz ve başkentte şu anda çok güzel manzaralar var değerli futbol severler. 2023-2024 futbol sezonunun ilk resmi müsabakası BRT 60. Yıl Süper Kupa ile başlıyor. Gerçekten Süper Kupa öncesinde tribünlerden insan manzaraları ekranlara geliyor. BRT'nin 60. yıl kutlama etkinlikleri çerçevesinde sportif faaliyetler içerisinde yer alan BRT 60. Yıl Süper Kupa'da geçtiğimiz sezonun şampiyonu Mağusa Türk Gücü'yle yine geçtiğimiz sezonun Northernland Kıbrıs Kupası şampiyonu Türk Ocağı takımı karşı karşıya gelecek. Protokol tribününde Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar, Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Sayın Metin Feyzioğlu şu anda protokol tribününde ve Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Sayın Meyrem Özkurt'la birlikte Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Salih Can Doratlı da şu anda protokol tribününde yerlerini aldı. Evet değerli futbol severler, iki takım şu anda sahada, karşılaşmayı Ali Özer yönetecek. Halil Erdem Canaoğlu, Serdar Gürpınar yardımcılıklarını yaparken Zekai Töre dördüncü hakem olarak görev yapacak değerli futbol severler. Mağusa Türk Gücü'nün kalesinde Ufuk Şimşek var. Mustafa Sağ, Uğur Naci Gök, Yusuf Beyazı, Sinan Öğüt, Ünal Kaya, Doğukan Altuntaş, Erhun Öztümer, Nevzat Duran, Emre Özsün ve Dino Peter 11 ile maça başlayacak. Buna karşılık Türk Ocağı'nın kalesinde Hüseyin Erkan Tutuş var. Eyüp Öztep, Ertaş Taşkıran, Şükrü Yiğit Bağ, Tahsin Kaya, İlker Tek, Mustafa Ercan, Junior, Silla Hikmet Çeliker ve Musa Şanlıer. Yeni transferleriyle her iki takım da bugün sahada. Mağusa Türk Gücü'nde Süleyman Dukare yedekler arasında önemli kariyerli isim, yedekler arasında yer alıyor. Evet, son hazırlıklar yapıldı. Mağusa Türk Gücü maça başlayacak. Emre Özsin şu anda topun gerisinde, maçın hakemi Ali Özer. Dördüncü hakem Zekai Töre'den başlayabilirsin işaretini aldı. Son hazırlıklar yapılıyor. Heyecan dorukta ve çalan düdükle 60. yıl BRT 60. yıl Süper Kupa başlıyor. BRT Spor Servisi olarak her iki takıma da başarılar diliyoruz. Atak Uğur Gök, şimdi pası Nevzat. Nevzat topla dribling halinde, Nevzat içeri ortası ceza sahasında Dino Peter gol pozisyonu, Emre Özsin gol pozisyonu, şut, savunma. Şimdi Junior topu kontrol etti içeriye, ceza sahasında Musa gol pozisyonu, Musa şut, kaleci Ufuk, korner.
Önünde Osman Silla, faul yok. Oyun devam. Hikmet hareketli. Yusuf Beyazı topa daha yakın. Yusuf Beyazı. Hikmet ceza içesi, kaleci Ufuk çıkıyor ve topu kontrol ediyor. Ünal, Uğur Gök, kaptan Uğur Gök baktı ceza alanına, yaptı ortasını, boşta kalan top Emre Özsün, şut pozisyonu, Emre vurdu topu üstten dışarıda.
Sinan Öğüt içeriye Nevzat, Emre Özsün hareketlendi. Emre Özsün ceza sahasında gol pozisyonu, Emre gol pozisyonu ve gol!
Dakika 23, gol Emre Özsin. Mağusa Türk Gücü 1, Türk Ocağı 0. Büyük sevinç var. Teknik direktör Ali Oraoğlu ve futbolcuları gol sevincini yedek kulübesiyle paylaşıyor. Gerçekten müthiş bir atak. Sol taraftan Sinan'la başladı. Sinan içeriye bıraktı Nevzat. Arada çok iyi gördü onun gönderdiği topta. Emre Özsin klasını gösteriyor. Topu alarak gönderiyor ve klasik sevincini şimdi taraftarlarıyla paylaşıyor. Mustafa Sar Junior mücadelesi. Junior topa daha yakın. Junior şimdi pası Mustafa Ercan, Emre Özsin'in baskısı var. Şimdi Mustafa araya girdi. Yerde kaldı, penaltı. Mustafa Saat yerde kaldı. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Dakika 26. İtirazlar var. Maçın hakemi Ali Özer ama karar değişmeyecek. Erhun kullanacak penaltı atışını. Kaleci Hüseyin Tutuş kalesinde dikkatli son uyarılarını yapıyor. Maçın hakemi Ali Özer. Hüseyin Erkan Tutuş'a topun gerisinde Erhun. Şimdi işaret verildi. Erhun top üzerine geliyor. Vuruyor kaleci Hüseyin. Dönen top Nevzat, top dışarıda. Penaltı kaçtı. Kaleci Hüseyin Erkan Tutuş penaltıyı kurtardı. Dakikalarımız 28. Protokol tribün ekranlara geliyor. Onlar da heyecanla BRT 60. Yıl Süper Kupayı yakından takip ediyor. 3'te 1'lik bölüm geride kaldı. Ertaç ceza sahasına yaptı ortasını. Silla vuramıyor, top dışarıda. Hüseyin ileriye gönderdi. Junior kafayla indirdi, hareketlenen Hikmet Bayrak kalktı. Bir anda Hikmet Bayrak kalktı. Pozisyon offside. Uğur Gök'le gelişen Mağusa Türk Gücü hata. Uğur Gök baskısı var. Sonuç verilmiş. Şimdi Uğur kazandı. Pası Erhun, tek top. Gol pozisyonu Emre. Gol pozisyonu ve gol! Dakika 40. Gol Emre Özsin. Mağusa Türk Gücü 2, Türk Ocağı 0.
Bas.
Uğur zorladı zorladı. İyi pas, tek top Erhun. Müthiş bir pas. Affetmeyen isim, golcü isim Emre Özsin oluyor ve skor 2-0'a taşıyor. Emre Özsin'in gecesi 22 ve 40. dakikada gelen gollerle Mağusa Türk Gücü 2-0 öne geçiyor. Seken top, gol pozisyonu. Son anda Sinan, atak devam edecek. Açılan top o noktada bir vuruş. Bakıyorum top direkten döndü, kaleci Ufuk. Ve sonrasında da maçın hakemi Ali Özer'in çalan düdüğüyle ilk yarı sona eriyor değerli futbol severler. BRT 60. Yıl Süper Kupa'da Mağusa Türk Gücü ile Türk Ocağı mücadelesinde ilk yarının sonucu Mağusa Türk Gücü 2, Türk Ocağı 0. Ali Özer'in çalan düdüğüyle ikinci yarıya Türk Ocağı takımı başlıyor.
Erhun pası sağ taraftan Mustafa Sal kendini gösterdi. Mustafa Sal içeriye yaptı ortasını, gol pozisyonu. Nevzat vuruş, kaleci Hüseyin ama bayrak kalkıyor, pozisyon offside. Arif içeriye pası, Dino Peter gol pozisyonu, şut, top üstten dışarıda. Emre Özsin topu kontrol etti. Emre rakiplerinden sıyrıldı. Sol tarafta Arif'i gördü. Arif kaleye baktı. Arif şut, top üstten dışarıda. Arif Uysal topu kontrol ediyor. Destek veren Uğur Gök içeriye orta, gol pozisyonu. Bir kafa, top dışarıda. Erhun tek top savunma arkasında. Uğur Gök hareketlendi ceza sahasında. Uğur gol pozisyonu. Uğur yerde kaldı. Köşe vuruşu diyor maçın hakemi Ali Özer.
Degaj yaptı. Rakip yarı sahanın ortasına Emre Özsin. Topla buluşabilmeyen Emre Özsin. Gol pozisyonu Emre, son anda kaleci Hüseyin. Ceza üzerinde yerde kaldı. O noktada Ertaç. Serbest vuruş kararı, kaleyi tam karşıdan gören bir nokta Ertaç'ın da sevdiği noktalar. Şimdi Ertaç topun başında. Ertaç. Ertaç geldi direkt kaleye, top üstten dışarıda. Şimdi içeriye pas, ceza içerisi, gol pozisyonu. Ertaç gol pozisyonu, şut, top üstten dışarıda. Çabuk paslaşma, Dino Peter hareketli, Dino Peter araya girebilirse bayrak kalktı. Halil Erdem Canaloğlu yardımcı hakemin kalkan bayrağı offside kararı Dino Peter için. İçeriye pası Süleyman'a Dukara. Dukara gidiyor. Dukara şut pozisyonu. Dukara vurdu, savunmadan seken top dışarıya gitti.
Mustafa Sal ceza sahasına girdi. Mustafa Sal gol pozisyonu, hızlı bir top. Uğur için hızlı bir top oldu. Çok adamla geldi ama istediği gibi kullanamadı Mustafa Sal. Pası kötü. Top dışarıya gidiyor. Arif'le gelişen atak. Arif kaleye baktı. Sert bir vuruş, top üstten dışarıda. Şimdi içeriye pası düştü kalktı. Sonra da avantaja bıraktı maçın hakemi Ali Özer. Şimdi uzun gönderdi Arif, hareketlenen futbolcu Şenol Şoför. Kaleci Hüseyin kalesinden çıktı. Kale boş, Şenol kaleye baktı. Şenol Dukara'yı gördü. Şimdi içeride Dukara bıraktı tek top. Gol pozisyonu yerde kaldı. Mehmet Gürlü, oyun devam ediyor. 5 dakikalık süreydi. 2 dakika süre uzatıldı. Sonrasında da maçın hakemi Ali Özer'in çalan düdüğüyle 90 dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Mağusa Türk Gücü 2, Türk Ocağı 0 ve BRT 60. Yıl Süper Kupa Şampiyonu Mağusa Türk Gücü. BRT 60. Yıl Süper Kupa Şampiyonu Mağusa Türk Gücü 2023-2024 futbol sezonu ilk resmi mücadelede BRT 60. Yıl Süper Kupayı kazanan taraf oluyor değerli futbol severler.
Mağusa Türk Gücü yeni sezona kupayla başlıyor. Süper Kupayı müzenize götürdünüz. 3 yıl üst üste Süper Kupa zaferi. Duygularınızı, düşüncelerinizi alabilir miyim?
Valla sonuç olarak bu yıl hedefimizde 3 kupayı birden kazanmak vardı. Birini kazandığımız için mutluyuz. Yani 5 kere üst üste şampiyon olup bir rekor daha kırmak istiyoruz. Ona göre bir takım kurduk. İnanıyorum ki bu yıl takımımız 3 kupayı da kazanacak.
Tabii ki hazırlık döneminden çıktığımız için çok da oynanan oyundan memnun değiliz yani. Açıkçası ben şahsen memnun değilim. Yani çünkü daha iyi oynadıkları maçlar oldu. İlerleyen günlerde Kıbrıs futboluna daha iyi bir Mağusa Türk Gücü izleteceğinden futbolcularıma eminim. Dediğim gibi yani bu yıl inşallah 5 kez üst üste şampiyon olup Kıbrıs'a rekor kırmak istiyoruz.
Tebrikler, başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürümüz Sayın Meyrem Özkurt'a plaketini takdim etti ve az sonra karşılaşmayı yöneten hakemler, saha içerisinde görev yapanlar, şu anda Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar, Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Sayın Metin Feyzioğlu, Sağlık Bakanı Sayın Doktor Hakan Dinçyürek şu anda orada ve Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Salih Can Doratlı da şu anda protokoldan indiler ve kurulan platformda karşılaşmayı yöneten maçın hakemi Ali Özer, Halil Erdem Canaoğlu, Serdar Gürpınar ve Zekai Töre'ye plaketlerini takdim ediyorlar. Gece adına başarılı bir performans ortaya koyduklarını hemen belirtelim. Onlar da plaketlerini Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'dan alıyor karşılaşmayı yöneten hakemler ve kurulan platformda da diğer yetkililer de hakemlerimizi tebrik ediyor değerli futbol severler. 12. Süper Kupa Mağusa Türk Gücü'nün oluyor. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu adına gerçekten çok anlamlı, çok özel bir gecede ve BRT1 ekranlarında bu özel geceyi canlı olarak ekranlara taşırken
Türk Gücü'nün yıldız oyuncusu Arif Uysal. Arif, tebrikler. 2-0'lık galibiyet Mağusa Türk Gücü olarak BRT 60. Yıl Süper Kupa'nın sahibi olduğunuz sezona kupayla giriyorsunuz. Duygularını alabilir miyim?
Öncelikle Süper Lig, Süper Kupayı aldığımız için mutluyuz. Üst üste üçüncü kez aldık. Bu da bir rekor. İnşallah lige de yansıtacağız bu motivasyonu ve başarıyı. İnşallah ligde de gene 5'te 5 hedefimiz var. Tüm amaçlarımız, çalışmalarımız bu yönde. Allah bana ve tüm takım arkadaşlarıma yardım etsin. Teşekkür.
Bu yıl sanki takım daha iyi Arif. Daha hırslı bir çalışma ortamı var. Nasıl değerlendirirsin?
Tabii yıl geçtikçe rakiplerimiz çoğalıyor. Kimse şampiyon olmamızı istemiyor. Biz de bunun farkındayız. Her sene kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Bu olgunlukta oyuncularız. Bu kalitede kadroya sahibiz. İnşallah göreceğiz maçlarda.
Başarılar Arif.
Teşekkürler.
Evet, Uğur yanımızda. Takım kaptanı Uğur Gök. Tebrikler Uğur. 2-0'lık galibiyet Türk Ocağı karşısında ve gelen Süper Kupa şampiyonluğunu değerlendirirsen bize.
Güzel bir akşamdı bizim için. Bir tarih daha yazdık bu akşam. 2023-24 sezonunu hayırlısıyla kupayla başlıyoruz.
Bugün güzel mücadele ettik. İstediklerimizi bir nebze olsa sahaya yansıttık. Galip gelen taraf biz olduk. Arkadaşlarımın ayağına sağlık. Bizi buraya gelip destekleyen taraftarlarımıza teşekkür ederiz. Türk Ocağı ekibini de kutlarım. İyi mücadele ettiler ama doğru işleri yapan, iyi işleri yapan bizdik. Galip gelen taraf biz olduk. Tüm arkadaşlarımın ayağına sağlık. Mağusa'ya armağan olsun bu kupa.
Başladın. Neler söyleyeceksin?
Yani çok mutluyum. Benim de ilk kupam oldu futbol kariyerimde. İnanılmaz bir duygu. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma, hocama, başkanıma çok teşekkür ederim. Türk Ocağı'na da kalan maçlarında başarılar dilerim.
Başarılar. Evet Ufuk, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Güzel bir galibiyet oldu sizin için sanırım. Sezon öncesi neler söyleyeceksin?
Çok mutluyum. Süper Kupa'nın da sahibi olduk. Lige 1'de 1'le giriyoruz. Süper Kupa şampiyonu olarak giriyoruz. Bu bizim için büyük bir moral. İnşallah lige de galibiyetle başlayıp arzuladığımız rekoru kıracağız.
Çok teşekkürler. Başarılar.
Doğru.
Evet kaptan. Tebrikler. Kupayla başlıyorsunuz sezona. Kaçıncı kupa oldu Uğur ATG kariyeri?
Bayağı oldu. Sayamadık. 4-5 senedir. Çok güzel bir akşamdı bizim için. Bir tarih daha yazdık bugün. 2023-24 sezonunu kupayla hayırlısıyla başladık. Güzel bir akşamdı. Türk Hoca'nın da iyi bir takımı var ama doğru şeyleri, doğru işleri yapan, iyi mücadele eden bizdik. Bir kupayı daha müzemize götürmenin gururunu yaşıyoruz. Bizi destekleyen burada gene tüm taraftarımıza teşekkür ederiz.
Başarılar kaptan. Evet başkan, yeni sezona yine kupayla giriyorsunuz. Mağusa Türk Gücü Süper Kupayı kazandı. Duygu düşüncelerinizi alalım.
Valla kupayı kazandığımız için mutluyuz yani. Sonuçta hedefimizde olan bir kupaydı. Zaten bu yıl yani hem rekoru kırıp hem 3 kupayı da kazanmak istiyoruz. Tabii ki takımlar hep hazırlık döneminden çıktıkları için çok da iyi değildik. Yani bugün açıkçası çok kötü takımlar oynadı. Futboldan memnun değilim. Daha iyisini çünkü izledik. İlerleyen günlerde daha iyi bir Mağusa Türk Gücü inşallah izleyeceğiz.
Çok teşekkürler.
Evet, hedefimiz dediğim gibi 3 kupayı da bu yıl kazanmak. Bir aldık, kaldı 2.
Teşekkürler. Evet Emre. Emre. Hem imza hem imza. Evet Emre. Duygularını alalım. Hem imza at hem duygularını alalım.
Öncelikle diğer yorumculara söylediğim gibi çok mutluyum. Takımla birlikte bir kez daha Süper Kupa kazandık, bir kez daha kupa kazandık. Çok çalıştık gerçekten sezonun açılışına diyoruz ki en ağır, en çok çalıştığımız sezon açılışından biriydi. Gerçekten çalıştık, hak ettiğimizi düşünüyorum ve bundan sonra da hak etmek için çok çalışacağız. İnşallah bundan sonra bütün kupaları gene alacağız. Çok teşekkür ederim.
Küçük fanların için neler söyleyeceksin?
Onları çok seviyorum, her zaman çok seveceğim.
Aslında onların enerjisi sayesinde güzel oynayabiliyorsam oynuyorum.
Teşekkürler Emre. Evet Arif, tebrikler. Neler söyleyeceksin? İkinci yarıda görev aldın. Süper Kupayla başlıyorsunuz.
Önemli olan Süper Kupa'yla başlamaktı. Amacımız da tüm çalışmamız da bu yöndeydi. Geçen seneki gibi bu sene de Süper Kupa'yla başladık. İnşallah ligde de 5'te 5, 5'te 5'i tamamlayıp rekoru kırmak istiyoruz. Öncelikle tüm takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Mağusa camiasına da hayırlısı olsun bu Süper Kupa. Allah ligde yardımcımız olsun.
Teşekkürler. Evet hocam, tebrik ediyoruz. Yine yeni bir sezon, yine yeni bir kupa.
Evet.
Mağusa Türk Gücü Müzesi'ne gitti bu akşam. Neler söyleyeceksiniz? Hem geceyle ilgili hem de takımın durumunu nasıl gördünüz bu maç?
Öncelikle futbolcularımı kutluyorum. Teknik heyetimi kutluyorum. Gerçekten bu geceye gelirken iyi hazırlanmıştık. Kupayı istiyorduk. Geçmiş yıllarda olduğu gibi kazanarak, moral bularak lige başlamak istiyorduk. İlk yarı gerçekten çok iyi bir oyun oynadık. 2-0 kaçırdığımız penaltı. 3 olabilirdi. İkinci yarı biraz daha dengeli oyun oynamayı tercih ettik. Yakaladığımız pozisyonlar vardı. Değerlendiremedik. Tabii ki liglerin her zaman maçları zor olabilir. İstediğiniz tempoyu yakalamayabilirsiniz. İkinci yarımda da konuşacak olursak ama takımın gidişatından memnunum. Oyuncularımı kutluyorum. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun.
Yabancıların performansı konusunda şu anda hazır mı hocam oyuncular, yoksa zamana ihtiyaçları olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani izlediniz, ikisinin de klasını tartışmaya gerek yok. Muhakkak ki hazır olacaklar. Bu hafta değilse önümüzdeki hafta, ondan sonraki hafta. Onlar da yerli oyuncular gibi, diğer oyuncularımız gibi takımımıza katkı sağlayacaklardır.
Çok teşekkürler hocam, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bilmiyorum abi ama bugün de bir Süper Kupa Mağusa Türk Gücü kaldırdı hep birlikte. Güzel geçti ama daha da güzel geçebilirdi. Daha da farklı geçebilirdi. İkinci yarı biraz rolanti değil.
Belki de ligi düşünmüş de olabilirsiniz. Perşembe maç var.
Bilmiyorum abi, yani bu rolanti gibi geçti ikinci yarı. Yani sonuçta kupayı kazandık, mutluyuz. Kupayla başladık lige. İnşallah sezon sonunda kupalarla devam ederiz. Teşekkür ederim.
Başarılar.
Sağ olun.
Kazandı ve az önce de belirttiğim gibi Mağusa Türk Gücü 2016 yılında ilk oynadığı kupa finalini kazanarak adını bu kupaya yazdırdı. Daha sonra oynadığı kupalarda Yeni Cami'ye kaybetti ama onun dışında hiçbir finali kaybetmedi ve bu başarıda da önemli pay sahibi başkan Sayın Koral Bozkurt, yönetimi, teknik direktör Ali Oraoğlu ve yönetimi ve tabii ki işin gerçek mimarları futbolcular da haklı gurur yaşıyor. Yavaş yavaş kupayı havaya kaldırmayı bekliyor. Şu anda Uğur Gök geldi. Kupayı alacak. Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Sayın Metin Feyzioğlu şu anda orada. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Sayın Meryem Özkurt da bu gece adına BRT 60. Yıl Süper Kupayı Mağusa Türk Gücü'ne takdim edecek. Mağusa Türk Gücü futbolcuları şampiyonluk sevinci yaşarken şu anda Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Sayın Meryem Özkurt'la birlikte Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar Uğur Gök'e kupayı takdim ediyor. Uğur Gök ve Mağusa Türk Gücü futbolcularında büyük bir mutluluk, büyük bir gurur var. Son yıllarda kazandıkları kupaya bir yenisini daha ekliyor ve kupa Kaptan Uğur Gök'ün ellerinde havaya yükseliyor. Ünal'la birlikte Kaptan Uğur Gök, BRT 60. Yıl Süper Kupa şampiyonu Mağusa Türk Gücü. BRT 60. Yıl Süper Kupa şampiyonu Mağusa Türk Gücü. Gerçekten Lefkoşa Atatürk Stadı'nda güzel manzaralar, sarı yeşil Mağusa Türk Gücü Taraftarları Akademisi, tüm taraftarlar Lefkoşa Atatürk Stadı'nda saha içerisindeki ödül töreninde gelen 12. Süper Kupa'nın coşkusunu yaşıyor. Koral Bozkurt saha içerisinde kazanılan kupa ve maçın adamı bana göre Emre Özsin şu anda kupayı havaya kaldırıyor. 22 ve 40. dakikada attığı gollerle maçı 2-0 kazanılmasında emeği büyük tabii ki sezon öncesinde 2023-2024 futbol sezonu öncesinde Mağusa Türk Gücü çok özel, çok anlamlı bir kupayla sezona başlıyor. Şu anda kupa yakın planda da geliyor. Mağusa Türk Gücü futbolcuların ellerinde yükseliyor. Büyük sevinç var Mağusa Türk Gücü'nde. Başkentte Lefkoşa Atatürk Stadı'nda her taraf sarı yeşil olduğunu da hemen belirtelim. Coşku devam ediyor Mağusa Türk Gücü'nde gelen şampiyonluk sonrasında. Ve şu anda foto muhabirlerine Mağusa Türk Gücü futbolcuları poz veriyor. Anı fotoğrafı çekilecek. Büyük bir coşku var, büyük bir gurur var, mutluluk var. Gelen kupa sonrasında Mağusa Türk Gücü futbolcuları saha içerisinde de Başkan Koral Bozkurt.